Şimdi gorilcik, biz senin anana küfür etmedik. Bacına küfür etmedik. Çocuğuna küfür etmedik. Ölüne küfür etmedik. Arkandan muhabbetini yapmadık. Sürekli bir Erkan konuşuyor. Senin ben en son G harfini ben Galatasaray maçında söyledim. Sen ne sikime megastar gibi bir adamın mikrofonuna zıplayıp da Erkan senin eski çıktığın kız da çıkmış. Nefer. Nefer kim? Nefer kim? İkincisi, bitirime küfür etmeyin, Erkan'a küfür edin. Sen hayırdır megastarla mı tehdit ediyorsun beni? Lan senin anana bacına kim küfür etti? Sen hatta geçenlerde milletin çocuğuna küfür edilirken odadan çıktın. Ben gördüm, ben burada mikrofon aldım. Dedim ki bundan sonra dedim gorilciye, ki zaten edilmiyor da, hiç kimse dedim küfür etmesin. Demek ki dedim kadın çocuklara karşı hassas. Bir onu gördüm dedim ben odadan çıkarken. Sen hayırdır kızım, ben anlamıyorum senin şu sözü. Sen Sertan'la ayrılığının sebebini ben olarak bildiğin için ve Sertan'a da köpekler gibi aşık olduğun için hala, çünkü hayatında gördüğün en yakışıklı adam Sertan olduğu için sen Sertan'la ayrılığından sebep ben olduğumdan dolayı bana karşı senin bir kinin var gorilcik. Sen niye şimdi çıkıp da mikrofonda böyle konuşuyorsun? Lan ben seni konuşsam bütün Paltalk duyar. Benim konuştuğum adamı değil Paltalk İçişleri Bakanlığı bile duyuyor. Türkiye duyuyor. Ben konuşunca dolar düşüyor. Dolar çıkıyor. Ben ne zaman gorilciyi konuşmuşum da millet duymuş. Ben konuştuğum zaman Sağır Sultan duyar. Seni ne zaman konuşmuşum lan ben? Ne zaman biz seni konunu yaptık? Ne zaman malzeme ettik la? O kadar yanlış yapmana rağmen, insanlara saldırmana rağmen. Lan sen sıçtığın bokla bile bugün ben seni yuvarlak bekliyordum, niye düz çıktın götümden diye kavga eden, kendi kendiyle kavga eden bir kadınsın. Lan oğlum sen zaten ayrı bir vaka, ayrı bir hastalıksın. Ben sana niye amına koyayım küfür edeyim? Lan oğlum ederim tabii tehdit. Sen çıkıp da Megastar'a al bunu Erkan'a küfür et dersen, lan Megastar kim? Megastar gitsin çocuğuna sahip çıksın lan, Turkish Prenses'ten yaptı. Çocuğunun yüzünü görmüyor lan. Anası öldüğünde gelip de bizden helallik isteyip benim en çok sevdiğim insan annem de öldü arkadaşlar ben gidiyorum diyen bir adam lan senin Megastar dediğin adam. 14 yaşına kadar annesinin memesini emmiş, kendisi mikrofonda anlatıyordu. Ana kuzusu Megastar'la mı beni tehdit ediyorsun? Sen Megastar'la mı benim üzerimden? Oğlum çık mikrofona, bana küfür etmek istiyorsan al mikrofonu küfür et. Niye sen ortalığı karıştırıyorsun? Nefer'le çıkmış. Nefer kim lan? Efes'le çıkmış. Cemre'yle çıkmış. Ne diyorsun lan sen? Sen benim çıktığım kızların reçetesini mi tutuyorsun oğlum? Sana ne lan?
Ya illaki seni konuşalım mı? İllaki yerin dibine mi sokalım? Küfür mü edelim? Odada şu an chat yaptığın adamlar senin çocuğuna küfür ettiler. Çocuğuna. Senin çocuğuna mı küfür edelim? O zaman mı insan oluyoruz biz? Senin çocuklarına küfür mü etmemiz gerekiyor? Beste gibi seni ifşa mı etmemiz gerekiyor? Şu an odada takıldığın insanlar gibi mi olmamız gerekiyor? Lan oğlum Sertan'la olan kavganı Sertan'la hallet. Lan Sertan'la olan kavganı Sertan'la hallet. Ya sen kimsin de beni tehdit ediyorsun lan? Lan oğlum ben bu Paltalk'ta hiçbir şey... Ulan ben ifşa olsam ne olur olmasam ne olur? Ama sen olursan çok şey olur. Bak Ecren'i gördün mü? Kocası götüne tekmeyi vurdu. Esenyurt'ta 1+0 dairede kalıyor. Bütün malı mülkü gitti. Anası ağladı. Beko'ya kadar düşmüş. He, kaçak iddia bayi işletiyorlar. Gorilcik, mutlu bir evliliğin, güzel çocukların var. Bence sen bu işlere çok fazla karışma. He, çok fazla karışma. He, kocandan ayrılmak istiyorsun. O yüzden mi bunu yapıyorsun anlamadım. Hani bir ayrılık sebebi olsun. Ben de bıktım bu adamdan. Gideyim Türkiye'de rahat rahat takılayım. Her tatile geldiğimde götümde onunla birlikte geliyorum. O yüzden erkeklerle buluşamıyorum. Kocamdan bıktım. Bari birisi beni ifşa etse de kocamın kulağına gitse, o da beni terk etse diye mi bekliyorsun? Ben anlamadım ki. Öyle gözüküyor yani gorilcik, bu yaptıklarına bakılırsa öyle gözüküyor. Lan biz sana küfür etsek seni odaya op mu yazarız? Lan salak. Ben küfür ettiğim hangi adama odaya op yazmışım? Manyak. Sana kim küfür ediyor? Angut. Geri zekalı karı. Sağda solda sürtme. Raul'a kadar düştün, chat yapıyordun en son. Anamı siksinler Maçkalı'nın odasına gidersem diyordum. Maçkalı'nın odasına gittin. Bu odaya mı gelmek senin zoruna gitti? Ya sen beni sevemezsin zaten. Sen beni sevemezsin. Çünkü sen o kadar insanlara iftira atan, kıskanç, o kadar insanların arkasından konuşan birisisin ki sen benim olduğum odada sen ve senin gibiler asla barınamazlar zaten. Seni biz o odada tutmamızın sebebi Sertan'ın sana değer vermesiydi. Sertan seni seviyor diye tuttuk biz seni o odada. Sen bu adamın sevgisine bile layık olamadın. Verdiği değere bile layık olamadın. Gittin onu bunu kıskandın. Kadınlara odada orospu dedin. Adamın artık illallah etti. Adam amına koyayım elektrikler gitmiş, telefonun şarjı bitmiş diye gittin atın üstündeki resmini koyup profile gittin. Sabri'nin odasında chat yaptın. Sertan seni kıskansın diye. At üstünde fotoğrafla geziyordun. Ben demedim mi o atın üstünden in, adamın belki şarjı bitmiştir diye. Lan Sertan uyuyakalsa Sabri'nin odasına gidiyordun, beni aldatıyor diye ağlıyordun. Sen böyle şizofren bir insansın gorilcik. Biz senin nasıl bir şizofren olduğunu gördük. Gördük, duyduk. Ben daha önceden de biliyordum. Gerçi de arkadaşlar yeni görmüş oldu.
Kimse benim ne bok olduğumu anlamaz. Bak hala Sertan'ı seviyorsun sen. Çık mikrofona, seni unutamadım Sertan. Kurtar beni bu hayattan de. Sen benim hayatıma gelen en düzgün insandın de. Ben kekolarla, krolarla, ağzı soğan kokan adamlarla sana inat takıldım de. Ne işim olur benim eşek siken adamların odasında? Sırf sen kıskan diye gittim. Jana kalpler attım, öpücükler attım. Onunla bununla flört ettim de. Ya kardeşim git sen söyle. Oğlum sen nasıl bir yaratıksın ya gorilcik? Sen nasıl bir tipsin ya? Beste gibi bir kadının odasında chat... Ulan sen bu Playboy odasında takılırken her gün Beste'ye küfür etmiyor muydun? Beste ifşacı demiyor muydun? Beste pislik demiyor muydun? Ne oldu? Ortamsız mı kaldın? Bak biz yine buradayız. Yine kardeşlerimizle yan yanayız. Atmaca da burada, bitirim de burada. Siz bunu çekemiyorsunuz arkadaş. Bak gorilcik sen dışlandın ya buradan. Onu bir türlü içine sindiremedin. Bir türlü içine sindiremedin. Sen bunu çekemiyorsun. Senin olayın bu. Bu insanlar benim hiçbir zaman onlara yanlışımı görmediği için benim hala arkadaşım. Hala aynı şeyi söylüyorsun. 3 yıldır. Erkan'ın gerçek yüzünü göreceksiniz. Hiç kimse benim... Evet doğru gördüler benim gerçek yüzümü. Nasıl bir adam olduğumu, adam gibi adam olduğumu gördüler sağ olsunlar. Gördüler oğlum. Kim bıktı lan benden? Benden bıktıysa bu insanlar niye lan buradalar? Herkes burada lan gene. Kim bıktı benden? Kim bıkmış? Kim bıkmış? Ne yapmışım oğlum ben? Hangi karı için hangi arkadaşıma küfür etmişim? Ben istediğim kızla flört ederim, istediğim kıza yazarım. Size mi soracağım oğlum? Gönül benim, kalp benim. Adam benim. İstediğime istersem ona yazarım, istersem Aylin'e yazarım, istersem Jet kıza yazarım, istersem Cansu'ya yazarım, istersem Heves'e yazarım, istersem Bella'ya yazarım. Tapulu malınız mı lan bu karılar sizin? Size ne oğlum? İstediğime yazarım. Size mi soracağım? Sizden izin mi alacağım? Sen istediğin karıya iftira atıyorsun, istediğin adama yazıyorsun da kimse sana bir şey demiyor. Evli barklı bir kadın olmana rağmen yapıyorsun bunları. Ona rağmen kimse sana karışmıyor da sen önce bir dön aynaya bak. Paltak'ta flört etmediğin adam kalmadı lan. Kıskanmadığın adam kalmadı. En son Raul'a kalp atıyordun lan. O hallere düştün. Kendini o hallere düşürdün. Kendini o hallere düşürdün. En son gittin Raul'a kalp atıyordun. Senin sonun Eson'la evliliğe doğru gidiyor. Sen kendine gel lan önce. Sensin zavallı. Kimmiş lan garibanlar arkama alıp da küfür ettiriyormuşum. Oğlum bana dokunmayın yanarsınız diyorum ben zaten. Benimle beraber olacak kadın, benimle beraber chat yapacak arkadaş bütün küfürlere göğsünü gerecek. Çünkü Paltak'ta benim düşmanlarımda Erkan kompleksi var. Çekemiyorsunuz oğlum beni. Kamera açamıyormuş. Kim lan kamera açamıyor?
Kim kamera açamıyor? Lan pezevenkler. Alayınıza götüme kaş göz çizsem Sabri mi benimle tip yarışında? Raul mu tip yarışında? Kim benimle hangi paltakta bir tane adam göster. Benden yakışıklı olsun. Benden boylu, benden postlu olsun. Benden düzgün Türkçe konuşsun. Benden maddi durumu iyi olsun. Benim kadar ortam görmüş olsun. Lan benim ailemin resimlerini açsanız lan dersiniz ki bu adam nasıl bir hayat yaşıyor. Lan pezevenk. Benim annem rence biniyor lan. Siz ne anlatıyorsunuz amına koyayım? Ne konuşuyorsunuz? O yüzden gorilcik sen ancak bu yaptıklarınla gidersin öyle ortamlarda takılırsın. Bak ben sana yine küfür etmiyorum. Niye küfür etmiyorum biliyor musun? Sırf Sertan var diye. Sana bir zamanlar değer verdi diye. Biz de bir zamanlar seninle aynı odada chat yaptık diye sana küfür etmiyorum. Yeter lan. Sen kimsin de Megastar'a Erkan'a küfür et diye gaz veriyorsun? Megastar kim lan? Megastar kim? Çocuğuna sahip çıkamamış lan adam. He? Kendinden 15 yaş büyük kadından çocuğu var lan. Anası torununu göremedi diye kahrından ölmüş. Adam evinin önüne kadar gitmiş. Roket Murat in aşağı demiş, inememiş. Benim evimin önüne adam gelecek, Erkan in aşağı diyecek, öyle mi? <laughs> La tahmin bile edemiyorum. Böyle bu adamlarla mı beni korkutacaksın sen? Ya senin pis yüzünden ne olur lan? Erkan ifşa alacakmış. Adım Erkan, soyadım Kırılmaz. TCM 237 535 18 004. Telefon numaram belli. Adım belli, mekanım, adresim belli. Oğlum manyak mısınız siz? Ben hayatta hiçbir şeyden korkmam. Anlatamadım galiba. Oğlum siz Türkçe anlamıyor musunuz? İngilizce mi konuşayım? Oğlum beni korkutamazsınız. Hiçbir şeyle korkutamazsınız. Benim başıma bir şey gelmez. <laughs> Ya ne salak insanlar var ya. Ya bunlar ne salak insanlar ya. Erkan'ın babasının adı Süleyman'mış. Amına koyayım. Kardeşim, madem öyle, sizin babanızın adı yok mu? Ananızın adı yok mu? Kardeşiniz yok mu? Çocuğunuz yok mu? Bir insan. Oğlum Türk kahvesinde chat yapıyordum bir gün. Kadına dedim ki ablacığım dedim, annesinden bahsediyordu. Annemin çok güzel adı var. Çok ne abla dedim, merak ettim dedim. Annenizin ismi ne? Benim annemin adı Süheyla yavrum dedi. Ne var bunda? İnsanlar anasının babasının adını eskiden Paltalk'ta mikrofonda söylerdi lan. Bu şimdi ifşa mı etmek oldu? Arkadaşlar biliyor musunuz? Beste'nin kızı varmış. Kadın kaç yaşında, ne var kızı varsa? Ha ben burada Beste'ye karşı söylüyorum. Bir insanın kızı olması kadar doğal ne olabilir? Arkadaşlar ulan ifşa diyorsunuz. Hepinizin adı soyadı. Yanlış anlamayın yani. <laughs> Hepinizin adı soyadı her şeyi var zaten. Dolanıyor zaten ortalıkta. Bunda da bir şey yok zaten.
Fatma Fatma dediniz hevese. Kız odada kamera açtı, pasaportunu gösterdi. Kızın adı Türkçe bile değil lan. Kızın yabancı ismi var. Pasaport gösterdi lan. Çekinseydi gösterir miydi? Lan kim isminden korkar? Kim soy isminden korkar? Oğlum siz manyak mısınız? Çay içiyorum evet Demirleydi. Ne kadar rahat olduğumu sen düşün. Bir yandan çay içiyorum, <laughs> bir yandan chat yapıyorum. Bir yandan çay içiyorum, bir yandan chat yapıyorum. Ya bunlar ne kıskanç insanlar ya. Abi en çok neye gülüyorum biliyor musunuz? Demirleydi Hanım. Şimdi benim hakkımda konuşurken böyle yapıyorlar bak. Bu Erkan'a hiçbir kız bakmaz. Cemre ile çıktı, dişiyle çıktı, hevesle çıktı. Eskiden Şenay'la çıkıyordu. Aylin ona aşıkmış. Ulan hiçbir kız bakmaz diyorsunuz. Benden çok kızların adını siz sayıyorsunuz. Reçetesini tutmuşsunuz. Şampiyonlar Ligi gibi. Çıkmadığım kız kalmamış Paltalk'ta. Övünmek gibi olmasın. Biz bu <laughs> Süpermen pelerinini boş yere giymedik. Madem ben bu kadar çirkin adamım, bu kızlar nasıl benimle aşk yaşamışlar arkadaşlar? Hevese sorun bakalım Maria Hanım. Kamera açtığı zaman karşınızda nasıl bir adam gördünüz? Real hayatını öğrendiğiniz zaman nasıl bir adamla tanıştınız? Al oğlum kız burada. O çıkmaz, bu çıkmaz, bu yüz vermez, o yüz vermez. Ama bir bakıyorum ulan Paltalk'taki bütün kızları sayıyorsunuz. Nasıl olacak bu iş? He? Nasıl olacak bu iş? Nasıl olacak bu iş yani? Hem sayıyorsunuz, sayıyorsunuz, hem şöyle diyorsunuz, hem de bütün kızları sayıyorsunuz. Oğlum ben çapkın bir adamım. Yapacak bir şey yok. Kanımızda var. Kanımızda var yani. Ben dayanamıyorum kız gördüğüm zaman. Yazılıyorum. Yazıldığımı da söylüyorum zaten mikrofonda.
<clears throat> Bunu söylemek istiyorum.
Kime ne?
Kadın yaptığı zaman kaltak, orospu olur. Erkek ay ben çapkın bir adamım ya ne olacak ya falan oluyor. Türk toplumu ne biçim bir toplum anlamadım, nasıl bir düşünce.
Değil mi Heves Hanım? Ben de anlayamıyorum ya bu erkek Türk toplumunu. Vallahi ben de anlayamıyorum hakikaten. Değişik bir Türk toplumu gerçekten. Neyse arkadaşlar. Muhabbetiniz, sohbetiniz olsun.
Bak, şunu söyleyeyim.
Buyur.
Sevgi ve aşk gerçekten acıdır. İnsanlar ne kadar sevse birbirlerini, birbirlerini üzerken o diyor ya aslında üzülmüyor. Daha çok üzülüyor. Ona böyle.